Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere BROOKHAVEN'e gelen güncellemeleri göstereceğim. Hadi hemen başlayalım. Arkadaşlar ben ilk olarak arabalardan başlamak istiyorum. Arkadaşlar bir karavan geldi böyle. Kocaman. Arkadaşımla başka bir oyun oynarken canım girmek istemişti. O zaman gördüm. Ama arkadaşlar simgesi olarak göstermemiş. Yani ev gelmediği için bu da. Arkadaşlar şimdi başka bir güncelleme göstereceğim size. Arkadaşlar kaykay pisti vardı. Onun yanına bir kamp alanı geldi. Okulun yanı yani. Hemen yakını. Görüyorsunuz geldik. Bakın. Herkes kamp kurmuş çadırlarıyla. Marshmallow pişiriyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sizlere aksesuarları göstereceğim. Evet görüyorsunuz ki fener yeni gelmedi arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Böyle kamp çadır gelmiş. Marshmallow, yatak görüyorsunuz. Arkadaşlar başka bir şey de yok. Ama çok güzel hikaye yapılabiliyor arkadaşlar. Görüyorsunuz ki burada arkadaşlarıyla birlikte oyun oynuyorlar. Çok güzel bence arkadaşlar. Ateşimiz bile var. O yanıp söndürülüyor. Evet böyle arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Sağlık ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.